Duvarlarınızdaki sorunlardan kurtulun diye Dr. Dyo özel bir seri geliştirdi. Rutubetli, isli, lekeli, her yüzeyin sorunu farklı. Doktor Dyo'nun her türlü soruna özel bir çözümü var. Hadi seçimini yap ve başlayalım. Banyo ve mutfak duvarlarınız yoğun su buharından etkilenir. Rutubetli yüzeylerde kabarma, dökülme ve lekeler oluşur. Dionem mikro cam bilyeli içeriğiyle duvarlarınızda yoğuşma kaynaklı problemlerin oluşmasını engeller. Dionem duvar yüzey sıcaklığını oda ısısıyla dengeli hale getirir, ani yoğuşmayı engeller. Bu özelliğiyle bebeğinizin odasında da güvenle kullanılabilir. İzolasyona katkı sağlayabilirsiniz. Banyo ve mutfakta yoğun su buharı ve rutubetten kaynaklanan sorunlu yüzeylere çözüm Dionem. Sorun ortam kaynaklı rutubetse çözüm Dionem. Doktor Dyo'dan. Duvarlarınızda istemediğiniz inatçı lekeler oluşabilir. Mürekkep, yağ, duman, iz gibi inatçı zor lekelerin sadece duvar boyasıyla kapanması çok zordur. Diotek, lekeli ve isli iç cephe duvarları için özel geliştirildi. Kolayca uygulanır, kapatılması zor lekeleri bloke ederek ortadan kaldırır. Üstelik lekelerin tekrar yüzeye çıkmasını engeller. İç cephelerde duman ve iz gibi boyayla kapanmayan lekelere çözüm Diotek. Sorun iz ve leke ise çözüm Diotek. Doktor Dyo'dan.
İzolasyon problemi olan rutubetli duvar yüzeylerinde kabarma, dökülme sorunu oluşur. Dış kaynaklı, nemi önleyen iç cephe boyası Diostop kolayca uygulanır, dışarıdan sızan suyu bloke eder. Sorun dışarıdan gelen rutubetse çözüm Diostop. Pencere kenarlarında, balkonlarda, çatılarda, yazlıklarda ve bodrum katlarında izolasyon sorunları görülür. Dış kaynaklı rutubet sorunlarında boya kabarmasına ve dökülmesine çözüm Diostop. Sorun dışarıdan gelen rutubetse çözüm Diostop. Doktor Dyo'dan.
Olamaz.
Tuğla, doğal taş gibi mineral esaslı ve emici yüzeylerin görünümü dış etkilerden dolayı alkali hale gelir ve tuz oluşumuna sebep olur. Teknolong uygun yüzey temizliğinden sonra tuğla ve doğal taşlara uygulanır. Su geçirmezliği sayesinde yüzeyin zamanla bozulmasını engeller. Şeffaf koruyucu yapısıyla dekoratif yüzeyler için idealdir. Yağmur ve güneş ışınları gibi hava şartlarından korur. Dış cephelerdeki tuğla ve doğal taşları korumak için çözüm Teknolong. Sorun doğal yüzeylerdeki problemlerse çözüm Teknolong. Doktor Dyo'dan. Teraslarda, düz çatılı binalarda yağmur suları birikir. Çatı zeminine izolasyon yapılmamışsa işte o zaman su aşağı kata kadar ulaşır. Dioflex yatay yüzeylerde güvenle kullanılır. Beton, sıva, seramik, çatı kaplamalarına uygulandığında su izolasyonu sağlar. Üstelik elastik yapısıyla sıcak ve soğuk farklarından etkilenmez. Teraslarda, çatısı olmayan binalarda su birikintisinden kaynaklanan sızıntılara çözüm Dioflex. Üstelik elyaflısı da var. Sorun yatay yüzeylerde su izolasyonuysa çözüm Dioflex. Doktor Dyo'dan. İster kirli, isli, lekeli, ister ıslak, nemli, rutubetli, ister banyo mutfak, ister beton tuğla. Sorunlu tüm yüzeyler için Doktor Dyo'nun mutlaka bir çözümü var. Doktor Dyo ile duvarlarınız sorunsuz, pırıl pırıl, içiniz rahat olsun.